Ya Banu Çiçek gelmeyeydi? Korkut Bey kim bilir sana neler edecekti. Bundan gayrı seni bu meseleye karıştırmayacağım Halime. Yüklüsün. Böyle meseleler sana göre değil.
Ben de artık senin kadar bu işin içindeyim Selcan. Vazgeçmeyeceğim.
Kurban olam kardeşim. Sana anlattığıma pişman etme.
Banu Çiçek'te bir hal var Selcan. Bir şeyleri bilir lakin saklar. Beyine duyduğu sadakatiyle içini kemiren şüphenin arasına sıkışıp kalmıştır. Bize düşen bu işin peşini bırakmamaktır Selcan.
Halime.
Korkut Bey'im Artuk Bey'e gitti. Kanını aldırır. Başka bir emrin var mı Aytulun Hatun?
Yok Banu Çiçek, sen çık.